Sucuklu pizza alabilir miyim lütfen? Tamam dedik arkadaşlar. Sucuklu pizza. Bir tane sucuklu al kanka. Gitti bitti. Parayı kasalım arkadaşlar. Para bayağı fazla götürdük ama yani yine de iyi harcama yapmıştık arkadaşlar. Yani güzel yani. yedi ver kanka arkadaş yani. Öyle yapıyoruz biz artık. Geç kanka. Arkadaşlar size çok mutlu bir haberim var. Artık videolarım on iki dakikalık olmayacak. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar artık yirmi dakikalık videolar çekeceğim arkadaşlar. Çünkü A D V Score sayesinde yapabiliyorum. Zaten bunun videosunu çekmişim. Şimdi atma, anlatmama gerek yok. Yarı sucuklu yarı peynirli bir pizza alabilir miyim? Hemen kardeş. Aga bir tane sucuk. Aga hayır hayır. Ekmek pişirdik. Ekmeği pişirdik ya. Arkadaşlar ne yapıyoruz biz? Ekmeği de çöpe atılmaz ama maalesef oyunda atmamız lazım. Arkadaşlar kanala şuradan abone olup like atmayı, üç kişi abone olsun Allah. Lütfen arkadaşlar. üç kişi abone olursa arkadaşlar kırk abonemiz olacak. Şu anda otuz yedi aboneyiz. kırk abone olursa gerçekten de çok sevinirim. Yani bir sürü emek harcıyorum bu video için. Lütfen arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Aga be. Arkadaşlar. Hiç ses gelmiyor ya. Aga niye hiç ses gel? <coughs> Allah hiç kesmedik ya. Daha iyi olabilirdi. Tövbe. elli dört bin T L. Selam, sucuklu pizza istiyorum ama tarafta hiç sucuk... Ne? Tarafında? Tarafında ortasında koyayım o zaman. He, ortasında istiyorum. Aynen kardeşim. Ortasından ister misin? Neyle ister?
Allah. Lan kameramı kır. Tövbe. Arkadaşlar bu arada e, e. Evet. Evet. Neydi istemiştin lan onu? Ortasına sucuk istemiştin. Hop şöyle şöyle şöyle. Yani daha fazla sucuk istersen yani öyle bana sorular sorma. Yani pe- peynir getirir diye anladım. Peynir getirilmiş arkadaşlar. Biz her zamanki gibi yani dört parçayı biliyoruz biz. Arkadaşlar çöpe atmayalım yine. Atıyoruz yine. İdare eder. Tabii ki de eder kanka. Canın kıstırma. Kardeşim sucuktan nefret eder bir sucuklu. Lütfen iki dilime böl. Bölün. Aga sucuktan nefret ediyorsan niye benden sucuklu pizza istiyorsun? Aa adam gitti. Hey lütfen biraz daha alabilir miyim? Ne olsa teşekkürler. Tamam kanka, bu abiye biz acıyoruz tabii. Diğerlerine hiç acımayalım arkadaşlar. Evet. Elinden ne geleceği istiyor benden. Elinden ne geleceği sucuk var şu an bende. Daha güzel şeyler olsaydı arkadaşlar tabii ki de o günah abimize verirdik. Hemen kanka şunu verelim arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi artık on iki dakikalık videolar silindi arkadaşlar. yirmi dakikalık videolar, uzun videolar çok atacağım arkadaşlar. Çünkü A D V Score'da daha yeni öğrendim. Evet, çok şükür birinci günümüzü tamamladık. Şimdi ikinci günümüze gelelim arkadaşlar. Kazancımız yirmi yedi. Oh, oh, oh. yirmi dört bin maşallah maşallah. Sonraki gün eğer ben bu yirmiyi <laughs> mantarla şeye verirsem sosisliğe vermem. Hayatta vermem. Sonraki gün, sonraki gün. Yeah. Evet Mike. Evet. İçelim. Evet, şunu şulayalım. Yağmur geliyor. Bu derme çatma. Al. Aa! Dünyanın bir gün daha dayanabilecek sanıyorum. Ben müşterilere bu havada daha iyi hizmet edebilirim. Dayanıklı masalar aldım bile. Ha ha ha. Oh, ne? Çok da umurumdaydı sanki. Bana sos içersen bir peynirli sos. Sos içirteyim mi? Tövbe tövbe. Abimiz short short neyse. Shorts mu? Shorts'u içebilir misiniz arkadaşlar? Yani shorts için lan kafama ne var benim kafamda kulaklık takıyorum. Tövbe tövbe. Bir tane peynirli istemişti. Sucuklu isteseydi peynir de sucuk da kasardık. Ne güzel. on iki bin T on iki bin T L veriyorum pardon.
Evet. Şunu şöyle kestik arkadaşlar.
Ay. Ay.
Arkadaşlar bir saniye bekleteceğim size. Arkadaşlar tekrardan geldim. Abimize pizzamızı verelim. Domates sosu nereden geldi? Doma ne domates?
Aa, abartma.
Arkadaşlar otuz dokuz bin
otuz dokuz bin sekiz yüz seksen yedi.
sos ne? Sossuz sucuklu, sossuz sucuklu.
Çok sucuk koy.
Sos koymayayım. Arkadaşlar bir şey geliyor boş ver. Neyse. Evet. E, sos yoktu değil mi? Pardon. Sucuk koyalım. E, neydi? Peynirli ekmek. Peynirli ve sucuklu ekmek. Arkadaşlar canım. Ya sabır, benim kulağım ne? Lan kafamda ne var benim? Kulaklık var aga. Ne olduğunu bilmiyorum ya. Arkadaşlar şu an yedi dakikamız var. Daha o o. Bir sene sonra artık videoyu kapatırım arkadaşlar.
Arkadaşlar, ekranımızın afişinde
on beş elmasımız var. Daha biriktirmemiz lazım. Ne dayanık yapmışsın.
danayı danayı basana şarkısını söylüyorsak
Çok kötü mü? Nasıl? Aga sen benden sos istemedin ki. Şu an hayatım karma karışık ve karnımı doyuracak param yok.
kimse bizi küfür edemez.
Bana yardımcı olur musun? Hayır diyecektim ama neyse. Teşekkür ederim. Teşekkür, teşekkür, neyse. Anladım. Kanka bir şey olmaz yani. O, e, orada bir tane abi var. İşte o abi sen takma. Orada karşımızdaki var ya, o pizzacı. O pizzacı var ya. Neyse. Şu an karma karışık ve karnımı doyuracak param yok. Param yok. Oh ne güzel. Bedava kardeş ya. Bedava aga, ne güzel bir şey ya. Hayatı yaşıyorsunuz. Param yok diyorsunuz. Ondan sonra hop hop. Yani o abiye inandım yani. Üstün mahvetmiş. Oğlum bir şey de istemeyin ya. Bir şey de gözünü seveyim istemeyin aga ya. Söyleniriz çok çok. Evet. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ee, bir pizza istiyorum fakat o sosa anladım. Aa. Evet, kazancımız son. Görüyorum bakmışım. Bu arada kullanılan malzemeyi çok az kullanmışız aga. E, çok iyi. Şu an bir elimle, şurada gördüğünüz şu elimle iki saattir telefonu tutuyorum. Yani bayağı bir arkadaş yani. Toplam çağrım anladım. Hmm.
Evet kanka. Daha sonra dedim şu an iki bölümde. Evet, bir pizza istiyorum fakat o sosta malzemeler hiç kullanılmamış. Sadece sos ve peynir. Güzel güzel. Evet, şunu kullandık. Hadi bir dakika. Şunu al arkadaş. Ne gelmiş görevlerden? Arkadaşlar iyi ki vermişiz. kırk yedi oldu gerçekten çok iyi. Çok iyi. Evet, başarım başarım başarım. Kabul et dedim. Bir altın aldık. Şu an bir altınımız var. Aa, kulağım. Kulağım çok acıyor arkadaşlar. Oha, niye o kadar acıyor? Evet, başka yüz kamerayı çekeyim. Evet, yüz kameranın o tarafında da varmış. Ve tabletimizden çıkalım. Hemen pizzamız vardı bizim. Neyli istemiş. Sorun fakat sosyal malzemeler hiç kullanılmasın. Senin için bu kadar malzeme hazırlıyorum dostum Michael. yedi binde şuradan bir verdim. otuz yaptık gerçekten. Aga yani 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 on bir dakikamız olmuş. Aga yani bu bizim artık için çocuk oyuncağı, çocuk oyuncağı. Tabii inşallah inşallah. Ortalama bir pizza. Ortalama bir pizza. Ne güzel yani, ne güzel. Bir sucuklu pizza alabilir miyim lütfen? Alabilirsin. Hı, hı. Ama pa on lira verdi. Vay canım, on lira verdin sen bana. Vay ya, vay. on bin lira verdin ya. Kralı. <laughs> Abla. Abla. Sucuklu ne? Arkadaşlar doğru mu yaptık? Bizim ne demişti? Ha, sucuklu doğru. Koy sosu kanka. Koy. Neydi adı? Ha, peyniri koy. Sucukları yardır bam bam yardır bam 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 bam. Evet, koy kanka. on sekiz elmasımız var. Hoppa. Arkadaşlar bu arada iyi pizza, güzel pizza. Hileli varsa hileli pizza. Bilmiyorum, belki yüklemem arkadaşlar. Yüklemeyeceğim yani. Güzel yani, güzel yani. Yine de güzel diyeceksin tabii ki de. Sadece de ve sadece de iş iç buradayım. Bir sucuklu pizza. Sucuklu pizza. Aga be. Sen bana on bin lira verdin.
Arkadaşlar. Ya şu kamerayı bir tane çakacağım. Sucuklu demiştin olacak. Sucuklu bana çok. Sucuklu sucuk. Evet. What? What? Arkadaşlar, arkadaşlar canım sıkılıyor, sizin sıkılıyor ama ilginç. Boş ver on üç dakika. Şey, e sosisliler. Sosisliler yemeği iple çekiyorum. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Selam. Peynirli yarısı sucuklu. Peynirli yarısı sucuklu. Anamın işini beni. Yarısı peynirli dostum Mike. Yarısı sucuklu aga. Yani yani biz işimizi biliyoruz da çalışıyoruz lan. İşimizi biliyoruz da çalışıyoruz lan. Evet aga be hoppa hoppa lat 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 hoppa çıktapa çıktapa çıktapa. Dilenci umudun değil bu. Bu ne? Yarısı peynirli, yarısı sucuklu, yarısı sadece soslu bir pizza istiyorum. Arkadaşlar pa pardon. Pardon. Hmm. on dört dakika. Şimdi on dört dakika üç tane gün tamamladık. Şimdi, ay şimdi yani e, sonuçlara tekrardan gidelim. on sekiz kullanım malzeme. Çağır yirmi yedi bin. Ah şöyle gel bana ya. Şöyle gel. Aga kulaklarım acıyor aga. Au, kulaklarım acıyor. Arkadaşlar bunun şeyi vardı, koptu ya. Acıyor. Kulağım koptu koptu kopacak. Ay. Arkadaşlar kulağım. Allah. Lan.